Senin sayende güçlendim. Senin sayende oldu.
Akkaman güçleri uyandığında dediklerine göre ani baş ağrıları yaşarlar. Ev sahibini koruma zorunluluğuna direnen orijinal kimliğin bir ürünü. Tanıdık geliyor mu?
Hayır.
Diğer bir deyişle.
Yanılıyorsun. Ben...
Orijinal kimliğini yitirmiş ve artık sadece emirlere uymak için var olan bir ailesiniz. Kölesin.
Eren dur.
Bu dünyada en çok neyden nefret ediyorum biliyor musun? Özgür olmayan insanlardan, sığırdan fazlası değiller.
Eren.
Sadece size bakmak bile beni sinirlendiriyor. Ve sonunda nedenini biliyorum. Emirleri sorgulamadan itaat eden bir köleye bakmaya dayanamıyorum. Çocukluğumuzdan beri. Mikasa, senden hep nefret etmiştim.
Eren bunu nasıl? Mikasa.
Hayatın boyunca Akkaman kanının kaprislerine bağlı kaldın.
Hayır.
Sen böyle bir insansın.